Ayakkabını da bir gösterin.
Ya buradan yürüdüm de gel yürüyerek geliyordum. Birden başım döndü. Ansızın duvara şeye vurdum, demire. Öyle oldu. Böyle oldu, böyle akşama doğru. Ambulans şey geldi, can kurtaran arabası geldi, hastane arabası. Beni götüreceklerdi, ben istemedim, götürdüler.
Pantolonunu niye çıkardın?
Pantolonumu çıkartmadım abi, yanımda duruyordu, giyecektim. Ben buradan geliyordum ya, şeyden yani, şu yoldan geliyordum şöyle. Geze geze, geze geliyordum. Ansızın geldim şu demire tutunca kafam birden ne olduysa birden küt diye kafam şeye dedi, demire. Eve gidiyordum ya, ansızın.
İşten çıktın eve mi gidiyordun?
İşte ne?
İşten çıkmıştın eve gidiyordun.
Evet. Orada arabada yatıyorum biraderin. Ben.
Nerede yatıyorsun?
Kardeşimin arabada yatıyorum. Biraderin arabasında.
Kendi evin yok mu?
He.
Evin yok mu evin?
He?
Evin yok mu?
Ben lojmanda kalıyorum da esasında. O işte arabada yatıyorum ya yani. Bir de ona iyilik yapıyorum. Ya yardım ediyorum, yardım ona.
Ona iyilik yapıyor.
Ona yardım ediyorum ben.
Amca senin bir hastalığın var mı?
Yok abi vallahi hiç hastanem yok da. Ansızın nasıl oldu ya, oraya vurdum hayret kafam ya. Ben vurmam ya. Ansızın birdenbire oldu ya vallahi.
E, ambulans geldi mi yanına?
Geldi ama ben gitmedim ya, gerek yok dedim.
Niye git?
İşte kafayı biraz çektiler.
Sen beş saattir burada mı oturuyorsun?
Üç, üç saat oturuyorum, üç saat, üç saat, beş saat.
Sen
Beş saattir doğru. Belki de beş saat etti, bilmiyorum vallahi.
kaç kaç çalışıyorsun otelde?
Ben sekiz şey dört on iki.
Akşam dört mü?
Ee, akşam dört, gece on iki.
E, bugün izinli misin?
İzinliyim, pazartesi değil ki.
He.
İzinliyim.
E,
Ee, vallahi oturuyorum, ne yapayım abi. Çocuk su getirdi, bir su içtim işte. Bir daha getirdi, bir de içiyorum işte, ne yapayım. Bilmiyorum vallahi, ansızın kafamı duvara vuruyor abi. Yok, şeker hastalığı falan yok yok. Yok, bak, hala. Bak.
Konuş abi, şuradan bir destekleyin abi.
Ne yapacağım?
Abi ne oldu burada?